Merhabalar, bugün konumuz araçlarda yağ pompası arızası. Yağ pompasıyla hararetin ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Ellerinizi kuruyken şu şekilde sürtün. yirmi saniye dahi sürtemezsiniz. Aşırı bir sıcak olacaktır. Ama elinizi ıslatın ya da elinize bir sabun sürdüğünüzde on dakika bile sürtebilirsiniz. Eliniz ısınmayacaktır. Aynı şey motor bloğu için de geçerli. E, belirtileri anlamanıza gerek yok. O aşamadan sonra motor tam hasar dediğimiz hasar noktasına ulaşmış olacaktır diyebiliriz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle yağ pompası nedir, ne işe yarar ondan bahsedelim. Sonra arızası durumunda ortaya çıkacak belirtilerden, sonrasında değişim periyotlarından ve yağ pompası ile ilgili genel bilgilerden bahsedelim. Aşağıda hızlı atlama olacak. Oradan öğrenmek istediğiniz bilgilere direkt hızlıca atlayabilirsiniz. İlk olarak yağ pompası nedir ondan başlayalım. Yağ motorda karterde birikir. Karterin içinde bir pompa bulunur. Pompa yağı belli bir basınçta silindirlere ve silindir kapağına tekrar gönderir. Bu da motorun içindeki yağlamanın sürekli devinimini sağlayacaktır diyebiliriz. Yağ pompası mekanik bir parçadır. Elektrikli bir pompa değildir. Krank milinden ya da kam milinden aldığı devinimle çalışır. Bir dişliyle kam mili ya da krank milinden aldığı devinimle dönüş yapar. Buradan aldığı devinimle kartel içindeki yağ basınçlı bir şekilde önce yağ filtresine, filtreden geçirildikten sonra da piston ve silindir kapağına tekrar gönderir. Bu şekilde de motor içerisinde bir devinim sağlanır. Ama yağ pompasının görevi sadece yağlamak değildir. Az sonra ortaya çıkabilecek belirtilerde bunları detaylı olarak anlatacağız. Araçtaki en hayati parçalardan biridir. Bu parça bozulduğu zaman bir dakika bile aracın çalışması araçta ciddi hasarlar doğurabiliyor. O kadar ciddi, bu parça arızalandığı zaman anında motorun stop edilmesi ve aracın kesinlikle rolantide dahi olsa çalıştırılmaması gerekiyor. Bu parçanın arızalandığını anlayabilmeniz için de belirtilerin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi belirtilere geçelim. Yağ pompası arızası nasıl anlaşılır? Anlayabilmeniz için şu belirtilere dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle motorda yağ basıncı azaldığı anda gösterge panelinizde yağ basınç arıza lambası yanacaktır. Kırmızı bir yağdanlık şeklinde bir yağ lambası. Bazı araçlarda ekstra olarak stop yazan motoru durdurun uyarıları da çıkabilir. Zaten bu iki lamba senkronlu yanacaktır. Eğer motoru durdurun gibi uyarı lambanız yoksa yağ lambanız yanacaktır. Bu yağ lambası yandığı anda aracı hemen stop etmeniz gerekiyor. İkinci belirti aracın hararetinin yükselmesidir. Yağ pompasıyla hararetin ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Bunu da şöyle anlatalım. Motorun içindeki tüm parçalar metalin metale sürtünmesiyle çalışır. Silindirler, kam miliniz, krank mili, bunların yatakları, motorun içinde bir rulman, bir bilye kullanılmaz. Tüm dönen parçalar birbirine sürtünür. Bu sürtünmeyi en aza indirmek eşittir ısıyı en aza indirmektir. Motorun yağlanması sürtünmeyi en aza indireceği için motorun ısısını da düşük seviyelerde tutmaya yardımcı olur. Ayrıca yağ kendi içinde bir soğutma mekanizması ve bir devinim olduğu için de motorun belli bir ısısını beraberinde götürecektir.
Motor yağının deviniminin durması parçaların direkt birbirleriyle temasına, bu da aşırı ısınmaya neden olur. Ellerinizi şöyle sürtmeye benzer. Buna şöyle bir örnek verebiliriz. Ellerinizi kuruyken şu şekilde sürtün. yirmi saniye dahi sürtemezsiniz. Aşırı bir sıcak olacaktır. Ama elinizi ıslatın ya da elinize bir sabun sürdüğünüzde on dakika bile sürtebilirsiniz. Eliniz ısınmayacaktır. Aynı şey motor bloğu için de geçerli. Kam mili için de, krank mili için de. Motordaki yağlama ısınmayı sanılanın aksine aşırı derecede düşürür. Eğer yağlama kesildiği zaman ani bir şekilde araç hararetinin yükseldiğini gözlemlersiniz. Bu şekilde hararetinizde yükselme varsa yağ pompası arızasının bir belirtisidir diyebiliriz. Ayrıca motor soğutma suyu dahi yağsız kalan bir motorun ısısını düşürmeye yetmeyecektir diyebiliriz. Üçüncü belirti klasik yağsız kalma belirtileri. Motor sesli, gürültülü, vuruntulu çalışmaya başlar. Motorun yağsız kalması parçalar arasındaki ses sorunlarının on on beş kat artmasına neden olur. Çünkü yağlı bir zeminde çalışan bir parçayla kuru zeminde çalışan bir parça ses olarak çok farklı şekilde ve çok yüksek şekilde ses çıkaracaktır. Ayrıca motor vuruntulu çalışacaktır, performans düşecektir, sürtünme arttığı için parçalar üzerindeki stres artacaktır. Bu da aracın ani bir performans düşmesine ve yüksek gürültülü bir şekilde çalışmasına neden olacaktır. Bunun bir üst belirtisi zaten motorun durması. Artık motor sürtünme yüzünden, ısı, hararet sürtünme yüzünden yatak saracak ve tamamen kilitlenecektir. Bu dördüncü aşamayı zaten belirtileri anlamanıza gerek yok. O aşamadan sonra motor tam hasar dediğimiz hasar noktasına ulaşmış olacaktır diyebiliriz. En basit ve ilk belirti daha motorun hasar almasına imkan vermeden lamba yanar yanmaz stop etmek, motorun hasar almamasına, yağ pompası arızalansa bile hasarın büyümemesine neden olacaktır. Yağ pompaları da genellikle bir anda arızalanmaz. Genellikle basınç düşüklüğüyle başlar bu. Şöyle anlatalım. Rolantide lambanız kızarır, yanar, gaz verince söner. Bu zaten yağ pompasının artık basıncı yeteri kadar veremediğinin işaretidir. Siz bu arızaları göz ardı etmezseniz, bunları da bir belirti olarak sunabiliriz çünkü bu arızaları siz göz ardı etmezseniz yağ pompasının son kademesine gelmeden, yani yağlama tamamen durmadan zaten arızayı tespit edecek. Böyle ciddi sonuçlarla, ciddi motor hasarlarıyla ve maliyetlerle karşılaşmamış olacaksınız. Özellikle yağın belli bir dönemlerde, özellikle rolantide yanması, gaz verdiğinizde sönmesi gibi sorunlar yaşıyorsanız yağ pompası ile alakalı bir arızanız gelişmekte olabilir. Motora hasar vermeden, az önce bahsettiğimiz belirti aşamalarına ulaşmadan bu yağ pompasının değiştirilmesi faydanıza ve çok daha düşük maliyetlerle sorunun kurtarılmasında size faydalı olacaktır.
ihmal etmemenizi öneririz. Bu şekilde aracı kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı da önermiyoruz. Bir de yağ pompasının tıkanma konusundan bahsedelim. Normal standart bir motorda yağ pompasının tıkanması gibi bir durum karşılaşılmaz. Ama özellikle çok uzun süre yatan, çok uzun süre kullanılmayan, diyelim ki askere gittiniz ya da yurt dışına gittiniz, belli bir süre durdunuz. Geldikten sonra yağın değiştirilerek aracın kullanılma başlanması lazım. Ama bu tarz çok uzun süre kullanılmamasına rağmen motorun yağ değişimi yapılmadan kullanılması kartelde viskozitesini kaybetmesine, kalınlaşmasına, bu da yağ pompasının yağ çektiği kısımda bir ızgara şeklinde filtre olunur. Bu filtresinin tıkanmasına, yağ pompaladığı kadar miktarın filtrede birikmesine, tıkanmasına, bu da yağlamanın durmasına, yani yağ pompasının çalışmamasına neden olacaktır. Yağ pompasının krank miline ya da kam miline bağlı olduğu, buradan bir dişli vasıtasıyla dönüş hareketini aldığını söylemiştik. Bu dönüş zamanla aşınmalara neden olacaktır. Bu aşınmalar da dişlilerde ses sorunlarının ortaya çıkmasına neden olabilir. Yağ pompası sesi dediğimiz yağ pompasının çalışırken bir ses üretmesini sağlayacaktır. Yalnız bu sesi motorun çalışma gürültüsüyle araç kullanıcı olarak sizlerin anlaması biraz zor. Şimdi yağ pompasının değişim periyotlarından bahsedelim. Yağ pompası çok sık bozulabilecek bir malzeme değildir. Mekanik bir malzemedir. Sürekli de yağın içindedir. Yağlama sıkıntısı da olmaz. Dişliler tamamıyla yağın içinde döner. O yüzden yağ pompası çok sık bozulabilecek ya da bozulma ihtimali olan bir parça değildir. Bu yüzden çoğu araç üreticisinde yağ pompasının bir değişim periyodu ya da bir bakım ya da bir periyodik bakım cetveline eklenmiş halini göremezsiniz. Yağ pompasının genel geçer bir kilometresi ya da genel geçer bir bakım cetvelinde şu kilometrede bakım yapılır, ağır bakımla birlikte yapılır gibi bir şey maalesef ki söyleyemiyoruz. Genellikle yağ pompası değişimi kartelden bir hasar alma varsa, aracın yağlama basıncı düşmüşse, araçta viskozite harici kalın yağlar eklenmişse gibi gibi bu tarz nedenlerle bir hasar alabileceği öngörüldüyse ya da hasarlıysa genellikle yağ pompası değişimi yapılıyor. Genellikle belli bir kilometrede yağ pompası değiştirilecektir diye kesin ve net bilgi araç üreticilerin çoğu tarafından söylenmiyor. O yüzden biz de sizi yanıltmak istemiyoruz. Değişim periyodu ile ilgili net bir bilgi maalesef biz de veremiyoruz ama bir periyodik bakım cetvelinde yağ pompasını değiştirdiğimizde şimdiye kadar olmadı. Yağ pompası değişimi genellikle bir arıza söz konusuysa, bir basınç değişikliği söz konusuysa, pompa kaynaklı bir ses şikayeti mevcutsa araçta, fiziki bir hasar almışsa az önce bahsettiğimiz gibi kartel kısmının kaldırıma vurulması, bir cisme çarpılması gibi bu tarz durumlarda yağ pompası değişimi genellikle yapıyoruz. Ayrıca olarak periyodik bakım içerisinde genellikle dahil edilen bir değişim olmuyor ama yine de siz araç üreticinizden, araç üreticinize göre bunu kontrol ettirmeniz daha mantıklı ve faydalı olacaktır diyebiliriz. Yağ pompası ile ilgili tüm merak edilenleri söylemeye çalıştık. Yine de aklımıza gelmeyen atladığımız konu ya da başlıklar varsa ya da aracınızda bu konuda bağımsız olarak yaşadığınız sorunlar varsa aşağıdaki yorum bölümünü kullanarak hızlıca sorularınızı bize anında iletebilirsiniz. Sorduğunuz soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Yalnız yüzlerce soru gelebiliyor. O yüzden hem daha hızlı cevap almak hem de bizlere destek olmak isterseniz Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ihmal etmeyin. Aşağıda Instagram adresimizi de paylaşıyor olacağım. Oradan da bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.